Evet. 9 Kasım. Girdi. Girdi kızım. Maşallah. Valla bunu var ya altından değil de uzaktan çekmek lazım. Hadi hayırlısı. Atam hediye. Evet geliyor. Geliyor arkadaşlar. Kuşumuz geldi. Aferin. Canını yerim canını. 8 Kasım. Atama hediye olsun. 10 Kasım hediye olsun. Hadi hayırlısı. Geliyor. Geliyor, geliyor. Neymiş? 8 Kasım'mış. Oradan girer şimdi. Değil mi kızım? Geldi, geldi. Canını yerim canını. Kafama çarpacak bak. 4 5 6. Ne de saymayayım kalan. Hadi hayırlısı. Oyna demedim mi, gelme demedim mi? Geldi işte, geldi. Böyle geliyor kardeşim, böyle de gidiyor. 8 Kasım. Her şey orijinal. Çakma makma yok kardeşim. Bu da Adem Çavuş'un köylüsü. Yanman gitme yok. Hayvan toparlamış biraz.
Bahar ayları merdo merdo.
Oynayan oynayacak. Hadi hayırlısı. 8 Kasım.
Yeşil bağları.
Kuşumuz geliyor. Geldi geldi. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel bir gir gel. Gel, böyle mi girer ya? Kardeşim bak yukarıda uçak var, uçağa girecek şimdi. Çarpmaz. Neyse bu sefer biraz yan gitti ya. Of. Hadi hayırlısı. 8 Kasım. Kuşumuz geliyor, girdi. Ben ağacın arkasında duruyorum. Ağaca çarpacak. Maşallah. İnsin diye uğraşıyor. 8 Kasım.